Elhamdülillah ben Müslümanım diyerek, namaz kılarak, oruç tutarak, zekat vererek, hacca giderek, salih ameller yaparak, hayır ve hasanat işleyerek, ahlaki kurallara uyarak, Kur'an-ı Kerim'i okuyarak, Kur'an-ı Kerim'i ezberleyerek, Efendimizin hadisi şeriflerini okuyarak veya ezberleyerek, bizlerin Allah ve Resulü'nün emir ve yasaklarına uymamakta ısrarcı olmamız için değil. Kur'an var, hadislere gerek yok dememiz, bu şekilde bir inanca sahip olmamız, Allah ve Resulünü birbirinden ayırmamız, Allah ve Resulüne isyan etmemiz, sapık fikirler veya inançlar içinde olmamız için değil. Peygamber Efendimiz'e itaat etmememiz, Peygamberimizin yaşantısını kendimize örnek almamamız, Peygamberimize iftira etmemiz, Kur'an-ı Kerim'ine ve sahih hadislerine dil uzatmamız, inkar edercesine düşünce, söz ve davranışlarda bulunmamız için değil, dinimize bidat ve hurafeler sokmak için, bunlara göre ibadetler etmeye çalışmamız, emri bil maruf ve nehy anil münkeri, yani iyilikleri emretmek, kötülüklerden alıkoymak vazifemizi yapmamamız için değil. Rabbimiz bu dini, Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemi, Kur'an-ı Kerim'ini, sahih hadislerini, bu saymış olduğumuz haramları ve günahları işlemememiz için göndermiştir. Bu dini, bu saymış olduğumuz kötülükleri ve günahları yapmak için göndermemiştir. Bunun farkında ve bilincinde olacağız.